Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler size iki bin yirmi dört faktöriyel sorusunun güncellenmiş halini çözeceğiz. Soru nereye ait? Anıl Hoca ile Matematik kanalından Anıl hocamıza ait. Kitabın detaylarını kanalı gidip inceleyerek öğrenebilirsiniz gençler. Çok güzel soruları var. Bana P D F'sini attı. Ben P D F'sini inceledim. Çok güzel yorum soruları var. Şimdi sorumuz diyor ki bize A bir rakam, x pozitif bir tam sayıymış. Diyor ki gel arkadaş sen x artı iki faktöriyeli ne yap? X faktöriyel eksi a'ya böl. Gerekli bölme işlemlerini yaptıktan sonra senin bu kalanın x artı bir çarpı yetmişin karesi olsun. Şimdi biz bunu çözerken bildiğimiz normal bölme kuralı kullanacağız. X artı iki faktöriyel, bunu bölen ne var burada? X faktöriyel. O zaman biz ne biliyoruz? Faktöriyelde işlem yaparken büyük olanı küçük olana kadar geriletiyorduk. Sistemimiz neydi? Bir bir azalt, en son durduğunun arkasına faktöriyel yaz. O zaman hemen şöyle bir düzenleme yapalım. X artı iki çarpı x artı bir çarpı x faktöriyel durdum. Neden? Bölende x faktöriyel var. Bölü x faktöriyel eksi a dedim. Şimdi ben ne yapacağım arkadaş? Bunu normal bölme gibi düşünebilirsiniz. altmışın içinde kaç tane on iki var gibi veya polinomlardaki bölme gibi düşünebilirsiniz. En büyük terimi en büyük terimle yok etmemiz lazım. Buradaki bizim en büyük terimimiz ne? Bunun çarpı, çarpanlarına ayrılmamış hali neydi? X artı iki faktöriyeldi. O zaman ben bu x faktöriyeli kullanarak bu x artı iki faktöriyelden kurtulmam lazım. O zaman x faktöriyeli benim neyle çarpıyor olmam lazım? X artı iki çarpı x artı bir ile çarpıyor olmam lazım. Geldim ne yaptım? Burayı komple x artı iki çarpı x artı bir ile çarptım. Şöyle yazalım şuraya. X artı iki çarpı x artı bir çarpı x faktöriyel oldu. Eksi a'yı da çarpıyorum. A çarpı x artı iki çarpı x artı bir oldu. Ne yapacağım şimdi? Çıkarıyorum. Çıkarmayı yaparken ne yapıyoruz aslında? İşaretleri değiştirip taraf tarafa topluyorum. E işaretleri değiştirince ne olacak? Şurasıyla şurası birbirini götürecek. Bu eksili olan ifade artıya dönüşecek. Yani a çarpı x artı iki çarpı x artı bir neye eşit olacak? Soru bize kalanı ne vermiş şurada? X artı bir çarpı yetmişin karesi olarak vermiş. Şimdi ben bir de ne biliyorum? X pozitif bir tam sayı. O zaman bu x artı birin sıfır olma gibi bir lüksü yok. Hemen geldim x artı birleri sadeleştirdim. O zaman a çarpı x artı ikinin ne eşit olduğunu buldum? yetmişin karesine. Ama a ile de ilgili ne biliyorum? A bir rakam.
O zaman ben bu yetmişin karesini ne yapacağım? Pozitif bölenlerini ayıracağım. Rakam olanlarını ne yapmam lazım? A'ya atayabilmem lazım. Hemen ayıralım. yetmişin karesi dediğim nedir? ikinin karesi, beşin karesi çarpı yedinin karesidir. Bir de pozitif bölenlerde her zaman gizli ne çarpanım vardır benim? bir. O zaman ben bu çarpanlardan bak A'ya biri atarım. A'ya biri atadıktan sonra buradan geri kalan bütün sayıları x artı ikiye atarım. Ya da ben buradan neyi seçerim? A'ya biri seçtim. A'ya ikiyi de seçebilirim. A'ya ikiyi seçtiğim zaman aynı şekilde yine geri kalanları x artı ikiye atarım. A'ya neyi seçebilirim? Bak ikinin karesi var. ikinin karesinden dörde atayabilirim. O zaman A'ya dörde atadım. Yine geri kalanlar x artı ikiye gitti. A'ya başka neyi atayabilirim? beşi atadım. E, A'ya beş yazdım. Geri kalanlar yine x artı ikiye gitti. A'ya başka neyi atayabilirim? yediyi atayabilirim. A'ya yediyi atadım. Geri kalanlar ne oldu? X artı ikiye gitti. Normalde şöyle de yapabilirdim. A'ya ben iki çarpı beş on da atayabilirdim. Ya da ben A'ya beş çarpı yedi otuz beş de atayabilirdim. Nokta nokta böyle yetmişin karesinin bütün pozitif bölenlerini atayabilirdim ama soru beni bu noktada sınırlandırıyor. Neyle sınırlandırmış? Rakam olmasıyla. Rakamlar nereye kadar gidiyordu? dokuza kadar. O yüzden dokuzu aşmamam gerekiyor. O zaman şu yediden sonraki şurası bizim sorumuzda bizi sınırlandıran kısım. A'ya kaç tane değer atayabildik bu durumda? bir, iki, üç, dört, beş tane değer atadım. Geldim Edirne'yi işaretledim. Tertemiz netimi aldım diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın gençler.